Siyahlarla oynayan iki piyona karşı kale üstün ve bu üstünlüğü devam ettirmek için vezir E6 yapıp piyonu bırakmalı ve at F5 ile devam etmeliydi. Lakin o vezir F7'yi tercih etmiş ve rakibine şiir gibi bir hücumun kapısını aralamış. Vezir E5 şah, şah D7'ye, vezir E4, şimdi kale D1 istiyor, C6, kale D1, şah C7, vezir E5 şah, şah C8. Hemen arkasından kale B1, yine mat hücumları var. Vezir C7 savunma, vezir E6, kaleyi kapatmalı, fil C5, A hattı açıldı. Bu büyük tehlike demek. At F7, vezir A2, kale D5, vezir A6 şah, şah D7'ye, kale B7, artık işler iyice zorlaştı. Çatal var. İki kaleye bir vezir fakat beyazlar çok üstün.